Hazırlamakta olduğumuz forma yönelik genel ayarları düzenleyebilmek üzere sağ üst köşede yer alan ayarlar sembolüne tıklıyoruz. İlk olarak e, genel ayarlar sekmesinde gördüğümüz kısım e-posta adreslerini toplamadır. E-posta adreslerini toplamak bizim için şu açıdan önemli olabilir. Formu dolduran katılımcıların dönütlerini onlara iletebilmek üzere e-posta adreslerini almak bizlere fayda sağlayabilir. Bunun yanı sıra hemen altında yer alan yanıt alımları seçeneğine tıkladığımızda ise öğrencilerin bu sınavı doldurduktan sonra yanıtlarının kendilerinde de kayıtlı olmasını sağlayabiliriz. Burada da yine iki seçenek mevcut. Katılımcı eğer istiyorsa yanıtları alabilir ya da her zaman form doldurulduktan sonra katılımcılara yanıtları doğrudan gönderilebilir. Bir sonraki ayar ise bir yanıtla sınırlandırmadır. Eğer bir sınav kurguluyorsanız ve bu sınavın sadece bir kez yapılmasını ilgili öğrenciler tarafından istiyorsanız, ilgili oturum açıldıktan sonra formun doldurulması ve bir dahaki seferde tekrar bu forma girildiğinde, oturum açıldığında eğer öğrenci bu formu doldurmuşsa bu sınava giremeyeceğine dair bilgi vermeyi içerir. Bu nedenle dilerseniz bu kısmı da açabilirsiniz. Peki katılımcılar neleri yapabilir? Burada da yine sizin sınavı hazırlamada ele aldığınız kriterlere bağlı olarak dilerseniz öğrenciler gönderdikten sonra, yani yanıtlarını gönderdikten sonra tekrar düzenleyebilme fırsatını onlara sunabilirsiniz. Ya da yanıtlarını gönderdikten sonra o zamana kadar doldurulmuş olan yanıtlar bağlamında özet grafiklerin, analizlerin ve metin yanıtlarının görülmesi için ilgili düzenlemeleri öğrencilerinize sunabilirsiniz.